Evet. Gördüğünüz gibi sığınakların yapılan havalandırma, Çavuşoğlu'nun yaptığı havalandırmanın boruların altından sular, yağmur suları gelmektedir. Ve bu şekil alıyor sığınağımız. Sığınaklar tadilat yapılıyor. Ancak bu sıkıntıyı gidermemiz gerekir. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Evet, J blok altı sığınaklar. İşte hani. Bakalım bu halden inşallah yağmur sularını keseceğiz. Evet, sığınakların durumu. Bakın, daha önce yapılan havalandırmanın alt tarafından yukarıdan yağmur suları aşağı doğru sığınağın içerisine iniyor. Gördüğünüz gibi. Şu anda bunların çalışması yapılıyor ve inşallah bunların giderilecek. Burası J blok sığınak. Daha önce yapılan havalandırmanın etrafının izolasyon yapılmadığı için yukarıdan yağmur suları yer altından otomatikmen sığınağın içine girmektedir. Evet, tekrar yine J bloğun altı diğer taraf, güney taraf yani, görüldüğü gibi yukarıdan yağmur sularının Çavuşoğlu'nun yaptırmış olduğu havalandırmaların altından sızmaktadır. Biz bunu dışarıdan izolasyon yaparak önlemeye çalışıyoruz. İnşallah da çalışacağız. Bakın, su otomatikmen zemine geliyor. Duvardan inerek. Buyurun. Bu karda yağan kar, oraya yağan kardan bahsetmiyoruz. Yola yağan kar dahi yerin altına geçiyor. Yerin altından devam ederken boşluk buluyor. Havalandırmanın altından içeri giriyor. Biz şimdi onun izolasyonunu yapacağız inşallah. Böyle bir sıkıntımız kalmayacak. Evet, J blok altında bulunan sığınak. Daha önce yapılan havalandırma borularından, altlarından suların sızması nedeniyle sığınak içi su doluyor.
Bakın, sığınağı bu hale geliyor. Yazık günah temel ve bu dışarıdan yağmur sularının betonla köpük arasından gelen ve havalandırmanın arasından içeri giren sular. Maalesef durum bu. Bu çalışmalar devam ediyor. Allah'ın izniyle bunu da keseceğiz. Bu suyun buraya gelmesini önleyeceğiz. Dışarıdan yapılan çalışmalarla.